Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 7. sınıfın 6. ünitesinin 1. videosuyla birlikteyiz. Çizgi grafiğini işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Araştırmalar sonucu elde edilen verilerin yatay ve dikey eksendeki değerleri işaretlenerek bu değerlerin çizgilerle birleştirilmesi sonucu elde edilen grafiğe çizgi grafiği denir. Çizgi grafiği denir. Çizgi grafiği oluşturulurken aşağıdaki adımlar uygulanır. Verilerin değerleri yatay ve dikey eksene yazılır. Yatay eksene genellikle zamana bağlı değerler yazılır. 2. Yatay ve dikey eksendeki verilerin kesiştiği noktalar bulunur. Son olarak da bulunan noktalar çizgiler ile birleştirilir. Diyorum ki ben çizgi grafiği zamana bağlı artış ve azalışların olduğu değerleri gösterirken, sıcaklık ve nüfus değişimlerini incelerken, canlıların kütlelerindeki artış ve azalışları gösterirken kullanılabilir. Bir de şöyle arkadaşlar, zikzaklı bir işaret var. Bu işaret grafiklerde gösterilemeyen aralıkları ifade eder diyorum. Örnek soruya bakıyorum. Okumayı yeni öğrenen Nihan her gün dakika tutarak okuma yapıyor ve bir dakika içinde kaç kelime okuyabileceğini not alıyor. Birinci gün 20 kelime, ikinci gün 23 kelime, üçüncü gün 25 kelime, dördüncü gün 29 kelime ve beşinci gün 35 kelime okuyabildiğine göre Nihan'ın bu 5 gün içindeki okuduğu kelime sayılarını gösteren çizgi grafiğini oluşturup yorumlayalım. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Grafiği oluşturmak için yatay eksene günleri, dikey eksene ise Nihan'ın okuduğu kelime sayılarını yazalım. Günler ile her gün okunan kelime sayısını gösteren noktaları işaretleyip çizgiyle birleştirelim. Başlıyorum burada yapmaya. Şimdi ne yaptım? Bir dikey eksen, bir de yatay eksen yaptım. Şuraya diyorum ki kelime sayısı, şuraya da günler diyorum. Bir de grafiğimizin ismini de yazalım arkadaşlar. Grafik 2 nokta diyorum. Nihan'ın günlere göre okuduğu kelime sayısı ya da kelime sayıları. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci günü şuraya gün kısımlarına yazayım ben. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Bir de ne yapacağım ben? Şuradaki kelime sayılarını belirleyeceğim değil mi? Ben şuraya şöyle şu bahsettiğimiz zikzak var ya hani gösterilemeyen kısım. Orayı yazayım. Yani şunun mantığı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında şurası 0 olduğunu düşünün. Şunu mesela ben 20'den başlattığım zaman hani grafik gösterilirken bir tane şey ne vardı? Grafiği doğru yorumlama vardı değil mi? Şimdi ben mesela şunun arasını 20 eşit parçaya bölmeye çalışsam çok dar olur değil mi? Buradan yukarıya kadar mesela 35 yapsam şurası 15 birimlikken şuraya 35 diyeyim. Burası 15 birimlikken şuranın 20 birim olması mümkün değil. O yüzden ben şurayı şöyle hani şöyle düşünün. Türkçedeki 3 nokta gibi düşünün değil mi? Şuraya ben şu zikzaklı şeyi koydum ki hani burada sayıların olduğunu bilelim diye. Şimdi şuradan başlıyorum arkadaşlar. 35 dedik değil mi? Şuraya da 20 dedik. En üst sınır 35 olduğu için ben en üstte 35'i koydum. En alt sınırda 20 olduğu için şuraya da 20'yi koydum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 35'e kadar yapacağım. Şimdi 20'den başladım. 20. Bakıyorum hemen. Nerede? Birinci gün 20 kelime. O zaman şurayı bir şöyle ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Değil mi? Birinci gün 20 kelime. Ya da isterseniz şöyle yapalım direkt arkadaşlar. Şöyle nokta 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 yaparak şöyle işaretleyelim. Şimdi birinci gün 20 kelime değil mi? İkinci güne bakıyorum. İkinci gün 23 kelime. 20, 21, 22, 23. Yani şurası değil mi? 23 kelime. O zaman ben bunu da ikinci günle birleştirip işaretliyorum. Üçüncü gün 23 kelime, 25 kelime şurada. Hemen onu da işaretliyorum arkadaşlar. Üçüncü güne bakıyorum. 24, 25. Şurası 25. Şunu da üçüncü günle işaretleyip birleştirip işaretleyelim. Şurası üçüncü gün. Sonra ne var? Dördüncü gün 29 kelime arkadaşlar. Bakın. 26, 27, 28, 29. Bu da dördüncü gün oldu. Yeşille yapıyorduk. Bu da dördüncü gün oldu. Bir de ne vardı arkadaşlar? Zaten işaretlemiştik. Beşinci günde 35 kelime. 30, 31, 32, 33, 34, 35'te beşinci günde. Yani şurada. Sonra ben ne yapacağım arkadaşlar? Çizgi grafiğini oluşturabilmem için bu belirlediğim noktaları birleştiriyorum. Bakın şu şekilde birleştirdim ve ne yaptım? Çizgi grafiğimi oluşturdum. Grafiği incelediğimizde ilk gün 20 kelime okuyabilirken her gün okuduğu kelime sayısının arttığını görüyorum.
İkinci gün ilk güne göre ne yapmış arkadaşlar? 3 kelime artmış. Üçüncü gün bir önceki güne göre 2 kelime arttırmış. Dördüncü gün bir önceki güne göre 4 kelime arttırmış. Ve beşinci günde bir önceki güne göre 6 kelime daha fazla okumuş arttırarak. Sonraki örnek soruya geçtim arkadaşlar. Faruk ve Selim aynı anda aynı istikamete doğru kendi araçları ile yola çıkmışlardır. Yoldaki hız durumları yandaki tabloda gösterildiği gibidir. Verilen bilgilere göre Faruk ve Selim'in hız durumlarını gösteren çizgi grafiğini oluşturup yorumlayalım. Şimdi bakıyorum ben arkadaşlar. Faruk ve Selim'in zamana bağlı hız değişimleri buradaki tabloda verilmiş. Saat 9, 10, 11, 12, 13 ve 2, yani öğleden sonra 1 ve 2 değil mi? 13, 14, öğleden sonra 1 ve 2 olarak belirtilmiş. Şimdi bakıyorum ben Faruk saat 9'da ne yapmış? 60 kilometre bölü saat hızla hareket etmiş değil mi? Burada zamana bağlı değişimlerini şöyle yapalım. Kilometre bölü saat diyelim arkadaşlar. Şuraya belirtelim. Sıkıntı olmasın. Sonra diyorum ki ben bakın Faruk saat 9'da 60 kilometre hız yaptı demiştim. Sonrasında da diyorum ki bakın ondan sonra saat 9'da 60 kilometre iken saat 10'dan sonra sürekli bir sabit hızla devam etmiş değil mi? 80, 80, 80, 80, 80. Sürekli 80 kilometre bölü saat hızla devam etmiş. Selim'e bakıyorum şimdi saat 9'da 50 kilometre bölü saatmiş hızı. Saat 10'da ne olmuş? 80 olmuş. 11'de 100 olmuş. 12, 13 ve 14'te de 90 kilometre bölü saat sabit hızla devam etmiş. Şimdi ben hemen şurada bir işaretleyeceğim bakalım. Önce ne yapayım? Faruk'u işaretleyeyim. Faruk'u maviyle işaretliyorum. Faruk neydi? Saat 9'da 60'tı değil mi? Saat 9'da 60'tı. Devam ediyorum. Sonra saat 10'dan sonra sabit bir hızla hep 80 ile gidiyor. Bakın. Yani ben şuraları birleştiriyorum. Bakın saat 9 ile 60'ı birleştirdim. Saat 10 ile 80'i birleştirdim. Şöyle. Saat 10 ile ne yapıyor? Saat 11 ile yine 80'i birleştiriyorum. Saat 12 ile yine 80'i birleştiriyorum. Saat 13 ile yine 80'i birleştiriyorum. Şöyle. Saat 14 ile de yine 80'i birleştiriyorum. Sonra geçiyorum. Bu belirlediğim noktaları bir birleştireyim şöyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra Selim'e bakıyorum. Selim de ne yapıyordu arkadaşlar? Saat 9'da 50 kilometre hızdaydı değil mi? 50 kilometre bölü saat hızdaydı. Yani şurayı birleştirdim. Sonra saat 10'da ne yaptı arkadaşlar? Bakın 80 oldu. 80 ile ne yaptım? 10'u birleştirdim. Şurası oldu. Sonra saat 11'de 100 oldu. Şöyle şurası oldu. 100 ile 11'i birleştirdim. Sonra 12, 13 ve 14'te de yine ne yaptı arkadaşlar? 90 kilometre bölü saat sabit hızla Şöyle. Pardon, şöyle yapacağız. 90'la şurayı birleştireceğim. Yine 90'la 13'ü, 90'la da 14'ü. Ne yapacağım bu sefer? Selim için belirlediğim noktaları birleştireceğim arkadaşlar. Bakın şöyle şuraya geldi. Sonra sabit ilerledi. Yatay eksene saatleri, dikey eksene ise hız miktarlarını yerleştirerek grafiği oluşturmaya başladım ben. Hazır olsun diye ben zaten önceden çizmiştim. Sonra grafiği incelediğimizde de Faruk'un saat 10'a kadar artan hız, 10'dan sonra ise 80 kilometre sabit hızda ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonra diyorum ki ben Selim ise 11'e kadar hızını arttırırken 11'den 12'ye kadar azaltmış. 12'den sonra ise 90 kilometre sabit hız ile yoluna devam etmiştir. Bunu bu oluşturduğumuz araçların zamana bağlı hız değişimleri grafiğinden yorumlayabiliyorum. Bir grafiğin tasarlanış şekli eldeki verilerin daha iyi veya daha kötü algılanarak okuyucunun yanlış yorumlamasına neden olabilir arkadaşlar. Yanlış yorumlamasına neden olabilir. Grafiğe bakarak yorumlamak her ne kadar kolay olursa olsun sayısal değerlere dikkat edilmelidir. Sayısal değerlere dikkat edilmelidir. Şimdi aşağıda bir şirketin yıllık kazanç miktarını gösteren iki farklı grafik verilmiştir. Her iki grafikte de aynı veriler kullanılarak oluşturulduğu halde grafiklerin farklı görünmelerinin sebebini bulalım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada grafik yıllara göre kazanç miktarı, yine aynı şekilde yıllara göre kazanç miktarı diyoruz. Fakat gösterilirken şöyle yapılmış. Şimdi soldaki grafikte, yani burada 2020 yılındaki kazanç miktarların 2017 yılına göre 4 katına çıktığı düşündürüyor bu grafik. Hemen şöyle yapıyorum ben, bakın. 2017 yılında 10.000 iken, şuradayken 2020 yılında şurası olmuş değil mi? Yani şurada bakın şu kısım şöyle ne yapmış arkadaşlar? Şöyle bir hal almış. Yani şurası sanki bunun böyle 4 katı yükselmiş gibi gözüküyor değil mi? Bunun sebebi birinci grafikte dikey eksende bir birime karşılık gelen sayılar biner biner artmış. Değil mi? Hemen yana bakıyorum arkadaşlar. İkinci grafikte ise dikey eksendeki tüm aralıklar sıfırdan başlayarak eşit çizilmiş. Bakıyorum sıfırdan başlıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. Şurada bir tane daha olsaydı mesela 30.000 olacaktı. Şöyle 30.000 kazanç miktarı olacaktı.
Şimdi tüm aralıklar sıfırdan başlayarak eşit çizildiği için yıllar arasındaki kazanç miktarının gerçek verilere daha yakın gösterildiği görülüyor. Nasıl oluyor? Bakın şimdi şurada ne vardı? Hemen işaretliyorum. 2017 yılında neydi arkadaşlar? 10.000'di değil mi? 2000 şurada nerede? 2018 yılında 11. Şöyle düşünün arkadaşlar. 2018 yılında şöyle 11 gibi düşünün. 11.000. Sonra 2019 yılında ne yapacak arkadaşlar? 13.000'e. Şuradan şöyle 13.000'e çıkacak. Ben tam olarak çizemiyorum tabii. Kalemimin ucu ince olmadığı için. Sonra birazcık daha yükselerek 2020 yılında da şöyle gelmiş, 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 gelmiş 14.000'i görmüş. Dolayısıyla demin de söylediğim gibi sıfırdan başlayarak eşit aralıklarla çizildiği için yıllar arasındaki kazanç miktarının gerçek verilere daha yakın gösterildiği görülüyor. Bu sebeple kazanç miktarının ikinci grafik ile göstermek daha gerçekçi ve uygun oluyor. Yani bunu şöyle şu aralığı birazcık daha arttırarak mesela biner biner de yapabilirdik. Biner biner gösterseydik ne olurdu? Grafik daha doğru bir görünüme sahip olurdu. Konuya ait kafa soruya da birlikte bakalım arkadaşlar. Yüzme kursunda dalış dersi almaya başlayan Gülsüm'ün su altında kalabilme süresinin zamana bağlı değişimi yandaki grafikte verilmiştir. Bu grafiğe göre su altında en fazla kalabildiği ders hangisidir? Hangi derste suyun altında en kısa süre kalmıştır? Suyun altında geçirdiği sürenin eşit olduğu dersler hangileridir diye soruyor. Şimdi ben öncelikle A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. A şıkkında demişti ki suyun altında en fazla kalabildiği ders hangisidir? Hemen bakıyorum. Şurada dersler var. Şurada suyun altında kalan süre var değil mi? Saniye. En fazla neresi arkadaşlar? Şurası, yani 30 saniye ile ne yapmış? 5. 30 saniye ile 5. derste en fazla kalabilmiş. B şıkkına bakıyorum. Hangi derste suyun altında en kısa süre kalmıştır? En kısa süreye bakıyorum şuradan arkadaşlar. Ne var? 10 var değil mi? 10 saniye. 10 saniye ama 1 ve 2. derste eşit sürede kalmış. Yani 10 saniye ile 1. ve 2. derste ya da derslerde en kısa süre kalabilmiş diyorum. Son olarak da C şıkkında demişti ki suyun altında geçirdiği sürenin eşit olduğu dersler hangileridir? Eşit olduğu derken bakıyorum arkadaşlar şimdi 10 saniye hem 1 ve hem 2. derslerde var. Bir de 20 saniye nerede var? 3 ve 4. derslerde var. Dolayısıyla 1. ve 2. derslerde 10 saniye, 3. ve 4. derslerde de 20 saniye kalarak eşit süre olmuştur diyorum. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım arkadaşlar. Araştırmalar sonucu elde edilen verilerin yatay ve dikey eksendeki değerleri işaretlenerek bu değerlerin çizgilerle birleştirilmesi sonucu elde edilen grafiğe çizgi grafiği denir dedik. Çizgi grafiği oluşturulurken aşağıdaki adımlar uygulanır. Verilerin değerleri yatay ve dikey eksene yazılır. Yatay ve dikey eksendeki verilerin kesiştiği noktalar bulunur. Bulunan noktalar çizgiler ile birleştirilir. Şöyle bir işaret var dedik arkadaşlar. Böyle zikzaklı bir işaret. Bu işaret grafiklerde gösterilemeyen aralıkları ifade eder dedik. Bir grafiğin tasarlanış şekli eldeki verilerin daha iyi veya daha kötü algılanarak okuyucunun yanlış yorumlamasına neden olabilir. Grafiğe bakarak yorumlamak her ne kadar kolay olursa olsun sayısal değerlere dikkat edilmelidir diyerek dersimizi tamamlıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.